Herkese selamlar dostlarım, yeni videoma hoş geldiniz. Size bugün vadeli işlemlerde bir sihirbazlıktan bahsedeceğim. Şu an Ethereum USDT pozisyonum açık görüyorsunuz ve Ethereum hangi seviyeye düşerse likidasyon olurum. Sağ alt köşeye bakın, 0. Yani herhangi bir şekilde bu Ethereum pozisyonda likitte olmam. Sihirbazlık dedim, neden? Çünkü sihirbazlıklar gerçekten insanlar ortadan ikiye bölmüyorlar, bir illüzyon yapıyorlar. Burada da bir illüzyon var. Bunun sırlarını anlatacağım. Vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Monte Kripto Kontu. YouTube'da sizler için kripto para fırsatlarıyla ilgili içerikler oluşturuyorum. Bu tarz içerikler hoşunuza giderse kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bugün arkadaşlar vadeli işlemlerde işlem açarken nasıl likidasyon fiyatımız sıfır olur bunu anlatacağım. Öncelikle arkadaşlar bunun için bir Binance hesabınıza ihtiyacınız var. Binance hesabınız yoksa video açıklamasında bir link bırakıyorum. Oradan üye olduğunuz takdirde hem 20 dolar kazanabilirsiniz hem de Monte Kripto Kontu analiz grubuna girebilirsiniz. Bununla ilgili detaylar açıklamada. Şimdi gelin bu işi nasıl yaptığımıza bakalım. Şimdi arkadaşlar vadeli işlemler kısmı Binance mobil uygulamada açık. Bakın sağ üst tarafta 1000 dolar görüyorsunuz. Şimdi burada 4x kaldıraçla pozisyonlar açacağız. Bunu yapabilmek için mutlaka çapraz modunu kullanmamız lazım. Bu likidasyon fiyatını sıfırlama işlemlerini izolede yapamıyoruz. Eğer Binance vadeli işlemlere yabancıysanız yeni başlayanların adım adım anlattığım serimi izleyebilirsiniz. Bunu da mobil bildirim olarak gönderiyorum dostlarım. Şimdi tekrar döndük. Ne dedik? Çaprazda açmamız lazım. Şimdi çaprazda 4x açacağım. Benim ne kadarım var? 1000 dolarım var. 1000 doları 4'e bölün arkadaşlar, 250 dolar. O zaman benim pozisyonum 250 doların altında olması gerekiyor. Şimdi limitten veya piyasadan açabilirim. Hızlı olsun diye piyasadan açıyorum ama normal şartlarda limitten kullanıyorum emir girişlerimi. Şimdi bakın aşağıda maliyetim gözüküyor. Bunu 229 yaptım, yani 250 doların altında olsun ve ardından al uzuna bastım. Şimdi ilk pozisyonum açıldı. Bakın Ethereum pozisyonum 228 dolarlık ve likidasyon fiyatım şu an yok. Yani şu an bu pozisyonda likitte olamam. Çünkü cross'tayım ve benim vadeli cüzdanımda tekrar 770 dolar var mevcut kısımda. Bunlar beni koruyor. Şimdi bu şekilde ikinci pozisyonu da açabilirim. Gelin buna bakalım. Tıkladım ve diyelim ki Ripple açalım. Kendisini hiç sevmem ama bir de Ripple açalım. Ne kadarlık açmamız lazım? Benim toplam marjımın 5'te 1'inden küçük. Toplam marjım ne kadar? 770 dolar şu an mevcutta var. Aşağıdaki pozisyonda da 228 dolar var. Yani benim 1000 dolarım var aslında benim vadeli cüzdanımda. Bunu 4'e böleceğiz. Bundan aşağıda bir seviye açacağız. Burada da geldim. 230 dolarlık bir pozisyon açıyorum. Aşağı geldim. O da ne? Burada da arkadaşlar likidasyon fiyatım yok.
Kesin ip var koyayım bak oraya.
İp yok. Burada ufak bir matematik var ve biz likidasyon fiyatlarımızı sıfırladık bu sayede. Şimdi pozisyonlar açmaya devam edeceğiz. Bu arada şu an izlediğiniz video ödüllü bir video.
Videoyu beğenen, kanala abone olan ve sabit yorumundaki tweet'i paylaşan bir arkadaş bizden 600 TL kazanıyorlar. Şimdi arkadaşlar Kuzey Yıldızımız Doge'dan bir long açacağız. Bakın kaldıraç 10x ya, bunu öncelikle 4x'e düşürmem lazım. Çünkü hesabı ona göre yapıyoruz. 220 dolarlık açmak istiyorsak ona göre ayarlamamız lazım. Geldik buradan 220 dolarlık bir pozisyonda buradan açtık. Bakın Doge'da da bir likidasyon seviyesi yok. Hiçbirinde bir likidasyon seviyesi yok. Mantığını anladınız. Toplam marjımı kaldıraçıma bölüp ondan biraz daha küçük pozisyonlar açtığım zaman likidasyon fiyatım gözükmez. Ama bu şu demek değildir. Eğer burada benim Doge pozisyonumu kaybedersem, mesela diyelim ki Doge pozisyonum eksi 150 dolar zarar yazdığı zaman diğer pozisyonlarımda ve Doge'da likidasyon seviyesi gözükür. Veya 4 pozisyonumun tamamı çok ciddi anlamda %80 zararlara düştüğü zaman artık benim likidasyon seviyelerim gözükmeye başlar. Ama tek pozisyonda bu şekilde durduğum zaman lig olmazsınız arkadaşlar kolay kolay. Çünkü sizi aynı spot yatırım gibi 4x kaldıraç açmışsınız ama açtığınızın 4 katı kadar da marjınız cüzdanınızda durduğu zaman kaldıraçlı pozisyon açıyorsunuz. Karınız güzel ama riskinizi spot gibi yönetmiş oluyorsunuz. Açıkçası bu dönemlerde ben bu tarz pozisyonlar açıyorum. Yani benim 10.000 dolarım varsa ve ben 2000 dolarlık 4x kaldıraç açtığım zaman ben lig olmam kolay kolay. Bu da beni biraz garantiye alıyor. Stressiz bir şekilde uzun pozisyonlar taşıyabiliyorum. Şimdi tümünü kapatıyorum. Bir de gelin şuna bakalım. Bu arada bunu mobilden anlatıyorum ve şunu merak ediyorum. Binance Futures'u daha çok mobilden mi kullanıyorsunuz yoksa webten mi kullanıyorsunuz? Ben hangisinden anlatmalıyım size? Bunu yorum olarak bana paylaşırsanız sevinirim. Bu sayede de arkadaşlar ilerleyen videolarda daha çok Binance mobil mi anlatalım, webten mi anlatalım, buna siz karar vermiş olursunuz. Şimdi hala Doge'dayım ve ne kadarım var? 992 dolarlık bir benim mevcutta param var. Ve 4x kaldıracım var. Ben 300 dolarlık bir pozisyon açarsam 300 çarpı 4 1200 dolarlık bir kaldıracım var aslında ve benim artık bir likidasyon fiyatım gözükecek. Düşük de olsa gözükecek. Bakın al dedim. Şimdi aşağı iniyorum, bakın görüyor musunuz? Çok küçük evet ama benim artık bir likidasyon seviyem var. 0,02 dolar benim likidasyon fiyatım. Yani fiyatın 6'da 1'ine düşmesi lazım neredeyse. Ama yine de bir likidasyon seviyem oluştu. Mantığı bu şekilde çalışıyor. Yani toplam benim marjımın kaldıraç oranımı bölüp biraz daha az ile açmam lazım. İzolede oluyor mu hocam diye soracak olabilirsiniz. Hemen göstereyim size. İzolede olmuyor arkadaşlar. Olmaz. Çünkü izole pozisyonda şu mana vardır. Bir tane açık pozisyon, 200 dolarlık bir pozisyon açacağım yine bakın. Yani 5'te 1'i kadar bir pozisyon açacağım. Hatta yani çok düşük bir pozisyon açtım. Bakın hemen orada benim 0.94 kocaman bir likidasyon seviyem gözüküyor. Fiyat %25'lik düşüş gösterse ben lik oluyorum. Peki neden? Çünkü izole pozisyonda benim mevcutta kalan paramı kullanmaz. İzolenin anlamı şudur. Benim şu an açtığım Doge USDT paritesi patlayacaksa sadece bura patlasın kardeşim. Benim futures cüzdanımdaki geri kalan parama dokunma diyorum. Bu yüzden likidasyon seviyem yüksek ve arkadaşlar pozisyon kolay kolay patlamıyor.
Mantık bu şekilde. Umarım anlaşılır olmuştur. Sizlerden ricam bu tarz futures videolarında özellikle bize etkileşimle destek verirseniz sevinirim. Futures'ı yeni açacaksanız bizim referans linkimizle üye olursanız sevinirim. Hem ödüllerden faydalanmış olursunuz hem de bize destek olmuş olursunuz. Arkadaşlar bu aralar Twitter'da yoğun derecede aktifiz. Güzel fırsatlar buradan paylaşabiliyoruz. O yüzden Twitter'dan bizi takip etmeyi unutmayın. Şu ana kadar 13.000 tane tweet atmışız. Dile kolay. Ve lütfen aklınıza takılanları yorum olarak sorun kıymetli dostlarım. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.